Değerli arkadaşlar, burası Muradiye Balık Bendi. Gördüğünüz gibi düne kadar burada su vardı. Burada balıklar da vardı. Gençler balıklarla oynuyorlardı. Avlayamıyorlardı yalnız. Yasak olduğu için. Şu anda su çekildiği için balıkları göstereceğim size. Burada pek az, nadiren balık kalmış durumda. Elle sığacak kadar balık var burada. Burada çoğu balıkların ölmüş olduğunu göstereyim sizlere. Şu an bu kadrajı aldığım bölümde balıkların uçabildiğini görebiliyordunuz düne kadar. Ve şu anda maalesef uzmanlarımız bilmediği bir şey var ki balıklar avlanmadığı için balıklar yumurta bıraktıktan sonra ölebiliyorlar hepsi. Şu an bütün balıklar ölmüş durumda, görüyorsunuz. Yumurta bırakamayan balıklar şu an telef olmuş durumdalar. Bunlar insanlar yemediği için bu balıklar da suya hastalık bırakıyor bu ne yazık ki. Böyle devam ettiğimiz zaman gördüğünüz şu balıklar avlanmış balıklar değil kesinlikle. Bu balıklar yumurta bırakmışlar ya da yumurta bırakamayan balıklar burada ne yazık ki telef oluyorlar. Ölü balıkları burada görebiliyorsunuz.